Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok eğlenceli bir video ile karşınızdayım. Charlie'nin Çikolata Fabrikası isimli filmi izleyenler şimdi beni çok iyi anlayacaktır. Orada Willy Wonka'nın çikolata barları vardı ve bu barların içerisinde beş tane, dünya genelinde sadece beş tane altın bilet gizliydi. Bu altın bileti bulan kişiler de Willy Wonka'nın o harika çikolata fabrikasına seyahat hakkı kazanıyordu. Evet, gözünüzün önüne geldiyse şimdi şöyle şu tarafa bir bakın. Willy Wonka'nın çikolata barlarının birebir aynısını Warner Bros. Lisanslı ürününü çıkarmışlar. Sadece içerisinde çikolata değil defter var. Ama şu detayı vereyim. İçerisinde bazılarında yalnızca altın bilet gizli. Bugün bu Mabbels'ten aldığım Wonka barları birlikte inceleyeceğiz. Hatta bakacağız içerisi nasılmış, nasıl bir defter ya da belki bize altın bilet çıkacak mı? Ve bir de bu defterlerle birlikte satışa sunulan bir e, kupa vardı. Bu kupa da Willy Wonka'nın bir kupası aslında. Bu kupanın üzerinde de gerçek on sekiz ayar altınla işlenmiş Willy Wonka'nın altın bileti var. Ben bunları açmak için çok heyecanlıyım. Sizi de yeterince heyecanlandırdıysam hadi gelin bir içlerinde neler var bakalım. Öncelikle şu diğerlerinden farklı duran Wonka Bar'dan bahsetmek istiyorum size. Bir İstanbul ziyaretimde Willy Wonka Chocolatier diye bir çikolata dükkanına girdim. Burada çok lezzetli tatlılar vardı. Hepsi çikolatayla yapılmış tatlılardı bunlar. Tıpkı Charlie'nin çikolata fabrikasında olduğu gibi orada da böyle çok güzel oyunlar falan vardı. Çok lezzetli çikolatalar vardı. Dönme dolap, işte böyle akışkan çikolatalar vesaire. Bir de bu Wonka'nın barı vardı. Bunun içerisinde bunda olduğu gibi defter değil, gerçek çikolata vardı. Hatta çikolatası fındıklı bir çikolataydı. Çok da lezzetliydi. Hatta ve hatta bu barların içerisinden de altın bilet çıkıyordu. O altın bilet kime çıkarsa onu da bir tatile gönderiyorlardı. Bana orada altın bilet çıkmadı. Ama Charlie'nin çikolata fabrikasında Charlie'ye de ilk seferde altın bilet çıkmamıştı. Artık İkinci sefer diyelim bence bunların hepsine. İkinci seferde çıkacak diye düşünüyorum. Ben içerisindeki çikolatayı tükettikten sonra tekrar şöyle kapladım. Bunu kenarda köşede süs olarak tutuyorum çikolata köşemde. Şimdi bundan bahsettik. Gelelim artık şu Wonka barlardan açmaya. Şöyle. Öncelikle şundan bahsedeyim. Sadece bunda jelatin yok. Bunun jelatini geldiğinde inanılmaz kirliydi. Sildim ve çıkmadı. Jelatini sökmek zorunda kaldım ama içerisini açıp bakmadım. Ee, birlikte açacağız. Ben de sizinle birlikte açacağım. Diğerlerinin hepsi full jelatinli. Size şöyle yakından detaylarını göstermek istiyorum. Birebir filmdekiyle aynı. Hatta arkasında çikolatanın kalori değeri vesaire de yazıyor. Şuradaki Warner Bros yazısını ve Mabbels yazısını da görüyorsunuz. Tamam. Hadi şimdi bunu birlikte bir açalım.
Tam olarak neresinde çıkıyor bilmiyorum. Altın bilet ama sanırım bizde ı-ı. Hmm, altın bilet yok. Şöyle bir birlikte defteri inceleyelim istiyorum. Ay, defterin içi çok güzel, çikolata şeklinde. Şöyle bayağı bildiğiniz çikolata paketi açar gibi bu dışındaki paketi çıkarıyorsunuz. Ve esas defter aslında bu. Üzerinde Wonka yazıyor her bir çikolata tabletinin. İçi de şu şekilde. Her bir sayfanın altında Wonka'nın W'su var. Böyle düz çizgili, güzel, tatlı bir defter. Not defteri diyebiliriz buna. Birinci Wonka bar iptal. Bundan altın bilet çıkmadı. Ama gerçekten defter çok güzelmiş. Şimdi şuradan şöyle bir tanesini tamamen hislerime dayanarak, yani hiçbirinin hiçbir sıralaması yok. Şöyle göstereyim. Bu arada yedi tane Wonka barımız var. Bir tanesini bir arkadaşıma vereceğim. Geriye kalan benim. Bu arada bu sadece altın bilet avı için yapılmış bir şey değil. Gerçekten e, bir çikolata köşesi yapmak istiyorum. Kahve köşesinin yanına işte böyle bu Wonka barları da e, tatlı tatlı koymak istiyorum. Ama altın bilete de neden hayır diyeyim ki? Açıyorum. Hazır mıyız? Hmm, burada yok. Burada. Aa, çıktı. Çıktı. Evet, altın bilet çıktı. Bir şey diyeceğim. Hissettim galiba. Gerçekten sıfır kurgu. Elime dedim ki ne geliyorsa onu alayım. Ve bu geldi. Bizim de artık bir golden ticket'ımız var. Çok güzel, bakar mısınız? Bayıldım. Gerçekten ikinci paketten trink diye çıkması peki. Çok güzel. Bakar mısınız? Benim de artık bir Wonka biletim var. Altın biletim. Çocuk gibi şımardım yeter, bence de yeter. Canım altın biletimi şöyle şuraya bir koyayım. Şu diğer Wonka barımı da bir şey diyeceğim. Bu uğurlu Wonka bar. O yüzden şunu şöyle üste farklı olarak koyuyorum. Hatta şöyle direkt yanına koyayım, bunu anlayalım. Şunu da bir açalım. Şansımızı bunda da deneyelim. Bunu da açalım. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Bu da bu şekildeydi. Bunu tekrar açmıyorum. Nasıl olsa diğerlerinin içini gördük. Bunu da şöyle şuraya bırakıyorum. Şimdi şuradan bir tane daha seçelim. Şöyle şunu seçtim. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Ben dediğim gibi bunlardan hani bir çikolata köşesi yapmak istiyorum. Dolayısıyla altın bileti de bulduğumuz için bir tanesini jelatininden hiç çıkarmayacağım. Çıkarmak istemiyorum çünkü bir tanesini gerçekten hiç tozlanmadan o şekilde kalmasını istiyorum. Dolayısıyla bir tanesini açmayacağım. Kızmayın. Şimdi bunu açalım birlikte.
Ya o kadar güzel duruyor ki, o kadar gerçekçi ki. Açıyorum. Burada hiçbir şey yok. Az önce gördük nereden altın bilet çıktığını. Burada da yok. Bu da yine çok güzel bir defterim daha. Şimdi şu kalan üçü arasından hangisinin jelatinini açmayacağımı seçeceğim. Aralarında en düzgün jelatini olan bu. Bunu kenara ayırıyorum. Bunu jelatinden hiç çıkarmayacağım. Şimdi geriye kaldı iki tane Wonka barımız. Bunlardan önce hadi gelin şu altın işlemeli kupaya bir birlikte bakalım. Şimdi şunu bir açalım. Üzerinde şöyle bir Wonka yazısı var ve size esas yeri gösteriyorum. Bakar mısınız? Şöyle altın biletimle yan yana koyayım. Harika duruyor. Bu kadar Wonka, Charlie'nin Çikolata Fabrikası'nı sürekli izleyen birine hem böyle bir bardak, hem böyle güzel defterler, Wonka defterler, hem de böyle bir altın bilet yakışırdı. Şöyle altını da göstereyim. Yine Warner Bros. Ve Mabbels yazısını görüyoruz burada da. Şöyle kutusu da şurada. Kutusu zaten ezilmiş, büzülmüş, artık çok ihtiyacım olmaz ama bardağım mükemmel. Bardağı şöyle koydum. Şimdi hadi şu Wonka barları açalım. Önce hangisi? Bence önce bu. Şöyle açıyorum şuradan. Paketinden çıkardım. Bunu da açıyorum. Boş bu taraf. Bu taraf da boş. Şöyle tekrar arkasını da göstereyim. Şu defteri de şöyle koyuyorum. Ve son olarak son Wonka defterim burada. Ya şunu da söylemek istiyorum. Zaten bir tane bilet çıktığı için diğerinin peşinde değilim. Sadece çok fazla da aldığım için hani bunları da açma <laughs> gereği duyuyorum. Hem de siz de görün istiyorum. Bunu da açtım. Dım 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 dım. <laughs> Burada hiçbir şey yok. Bir de şöyle arkaya bakalım. Burada da yok. Zaten bence ben bir bilette hakkımı doldurduğumu düşünüyorum. Hayatımın sonuna kadar açmayacağım. Diğeri de burada. Bilemeyiz. Belki içinde altın bilet vardır. Belki yoktur. Bir gün olur da yüz bin abonem olursa bunu birlikte açarız. Şimdi size Wonka barlarımı şöyle elime alayım.
Şuraya bakın. <laughs> Muhtemelen içlerinden iki tanesini kullanacağım. Diğerlerini ayıracağım. Çünkü bana üç tane yeter normalde. Şu uğurlu Wonka defteri. Bu arada burada da var bu altın biletin kenarında. Bunu kesinlikle vermeyeceğim. <laughs> Birisi gidecek. Şu üç tanesi ve açılmayan paketli çikolata köşesine. Bu da kullanmak için. Yani defteri direkt olarak yazı yazmak için falan kullanacağım, not almak için. Ve tabii ki bir ara İstanbul'dan aldığım bu Wonka barını da yanına koyacağım bunları. Bu videoyu kapatmak için ne yakışır? Tabii ki de çikolata yemek yakışır. Ben gördünüz çekerken çok eğlendim. Umuyorum ki siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Ben bulduğum, deneyimlediğim yeni şeyleri, sırf kozmetik değil bu tarz şeyleri de mutlaka Instagram hesabımda paylaşıyorum. Beni şöyle şuraya bıraktığım Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Bu arada siz de bu Wonka'nın altın bileti çıkacak mı çıkmayacak mı diye şansınızı denemek isterseniz aşağıya mutlaka linkini bırakırım bu defterlerin. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı ve hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için lütfen aşağıdan abone ol tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.